Selam Mia. Wow, bu harika bir resim.
Oh. Oh.
Henüz sadece öğreniyor musun?
Genava. Za. Mona. Pupo.
Gerçekten etkilendim. Selam Marty, neler çeviriyorsun?
Oh.
Hey, bu hoş değil. Aman Allah'ım. Aa, resmin için üzgünüm Mia ama her zaman baştan başlayabilirsin. İddiasına varım, Maverick Marty'ye dersini vermesi için sana yardım edebilir.
Minaba. Oh. Bagou.
Hey Maverick, yemek için vakit yok. Mia Marty'nin izini bulmak istiyor. Yardım eder misin? Marty Mia'nın resmini mahvetti ve kaçtı. Onu bulmamıza yardım edebilir misin?
Hey.
Harika, teşekkürler Maverick. Hadi seni hazırlayalım.
Ah. Na ba ba.
Oh.
Ba da woo. Hmm. Hey.
Neden duruyorsun?
Ba da ba.
Hey Mo, resminde çizikler oluştu değil mi?
Mama. Na ba ba ba.
Aa, güzel bir fikir Maverick. Mo, Marty'nin izini bulmamıza yardım eder misin? Harika, hadi gidip Mia'yı alalım. Hey Mia, Maverick ve Mo Marty'yi bulmaya yardım etmek için burada.
Mona, Mala, euh, Minaba.
Güzel fikir. Eğer ayrılırsak Marty'yi daha çabuk buluruz.
Oh.
Tamam o zaman, hadi gidelim.
Hmm, onu buralarda görmüyorum. Burada da Marty'den herhangi bir iz yok.
Ba da ba. Huh? Da.
Hey, şu Marty değil mi?
Mimama. Uh. Mona.
Çocuklar, Mia onu buldu. Acele edin.
Huh. Uh-huh.
Onu yakalamak için güçlendiricilerini kullanabilirsin Maverick.
Meme.
İşte bu. Wow!
Hey, whoa.
Hey, o kaçmaya çalışıyor. Durdur onu Mo. İyi iş çıkardın. Oh-oh. Oh. İşte birilerine sataştığın zaman böyle olur Marty. Çamurun içinden çıkmak için yardım ister misin?
Huh. Mama, Nina.
Maverick haklı. İlk önce resmini mahvettiğin için Mia'dan özür dilemen lazım.
Si.
Gördün mü? O kadar da zor olmadı ve Mia seni affediyor.
Minaba.
Hadi şimdi seni oradan çıkaralım.
Huh. Huh. Hey, hey.
Oh. Oh.
Ba.
Halatı olan var mı?
Mm-hmm. Mm. Hey.
Güzel.
Hey, hey.
Pekala, şimdi çekin.
Uh-huh. Banana, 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 banana,
Mia resim alıştırmalarını Marty üzerinde yapsa sizce de adil olmaz mı?
Ah.
<laughs> Ne kadar da eğlenceli bir fikir.
Mm. Huh.
Wow, çizikler hiç belli olmuyor. İyi iş çıkardın Mia. Ve şerit banttan çok daha iyi görünüyor.
Oh. Minaba.
Ha ha. Yeah.
Mona.
Yeah. Ha ha ha.
Oh.
Mama, Inama. Aha. Ooh. Ah.
Oh. Hey.
<laughs> Sen de harika görünüyorsun Marty. Ama bir daha arkadaşına karşı kötü davranırken iki kere düşünmelisin. Özellikle resim çizebilenlere karşı.
Ha. Mona.
Bugünkü harika bir takım işiydi çocuklar.
Ah.
Yeah.
Bir dahaki sefere görüşürüz arkadaşlar.
Ah.
Hmm, görünüşe göre sıkı bir yarış oluyor. Vay canına Marty, oldukça iyi bir gösteriydi. Kendine fazla güvenme Marty. Daha yarış bitmedi. Marty, dikkat et. Gövdenin altında bir delik var Marty. Dur. Marty, Mo nerede? Ortalıkta görünmüyor. Onu görebiliyor musun? Ah, neyse ki. İşte orada. Dayanın çocuklar. Maverick size yardım edecek.
Ho! Wow! Wow, wow! Wow! Oh? Wow! Hmm.
Selam Maverick. Marty ve Mo'nun yardıma ihtiyacı var.
Oh?
Gölün oraya gidebilir misin?
Aha! Mm. Hmm? Hmm?
Gördün mü Maverick?
Mm.
Hızlı olmalısın.
Oh. La la la.
Selam Mia.
Hey.
Çok iyisin ama lütfen biraz dikkatli ol. Bu konilere çarpmak istemezsin değil mi?
Mia, işte Maverick geliyor. Acil durum var.
Oh. Mm.
Marty ve Mo tehlikede ve sana ihtiyaçları var. Sahildeler. Gelebilir misin?
Hmm? Mm. Huh.
Oh.
Uh-huh.
Bak Mia, işte oradalar. Acele et.
Oh.
Dayan Mo, Mia geliyor.
Ah, bla bla bla.
Az kaldı çocuklar. Az kaldı. Eğleniyor musun Mo?
Hey, hey. Mm.
Yay.
Çok iyi bir ekip çalışmasıydı çocuklar.
Hmm?
Marty, görünüşe göre Maverick deliğini halletti. İyi görünüyorsun.
Oh.
Yarışa tekrar başlamak ister misin? Mo bugünlük bu kadar aksiyon yeter diyor.
Mm.
Ama siz çıkabilirsiniz.
Uh-huh.
Peki, Marty ile Mia arasında bir yarışa ne dersiniz? Havaya karşılık su. Ne düşünüyorsunuz çocuklar?
Hmm. Go.
Tamam Maverick, sen saymaya başlayabilirsin. Hazır. Bekle.
Oh. You.
Başla. Bol şans canavarlar. Dikkatli olun. Yakında görüşürüz.